için gurur oldu. Sene başında doksan altı doksan yedi eğitim öğretim yılında güreşte on bir tane birincimiz var. on bir siklette birincimiz var.
Maşallah. on bir dalda birinci.
on bir dalda birincimiz oldu.
Evet.
Biz esas İmam Hatip Lisesi'nin daha çok kendi mesleğine yönelik çalışmalara ağırlık vermek üzere bir takım çalışmaları başlatmış bulunuyoruz.
Nedir efendim bunlar?
Şu anda bunu beş dalda ayırabilirim.
Hı hı.
Her akşam bir ekibimiz var, bir camiye gidiyor. Tabii bu öğrencilerimiz çok başarılı öğrencilerimiz, hafızdırlar kendileri.
Evet.
İlahi grubumuz var, imamı bizde, müezzini bizde, arkasında ilahi söyleyen çocuklar bizde.
Evet.
Büyük bir tepki topladı her gün. E, cemaat tarafında bugün hangi camidesiniz? Hocam biz de oraya geleceğiz. Cami isimlerini istiyorlar. Ve bu bir yenilik, tabi çok beğendi.
Evet. Yani cemaat çok beğendi.
Telefon açıyorlar, hocam bugün hangi camidesiniz diye. Biz de yer söylememizi söylüyorlar, istiyorlar. Biz de belirtiyor işte bu akşam şu camide diyoruz.
Hı hı.
Baş, tabi bir camideyiz.
Yani her gün bir camiye gidiyorsunuz. Evet.
İkinci bir önemli olay da E tipi cezaevine ben iki tane hafız gönderdim. Oradaki insanların, evet, lisesi olarak iki tane hafız öğrencimiz orada hem imamlık yapıyorlar hem müezzinlik yapıyorlar.
Ömer Özmimar İmam Hatip Lisesi'nden. Evet. Evet.
O yöneticiler tarafında defalarca bize telefon açılıp teşekkür ettiklerini, çok isabetli bir şey olduklarını ve oradaki insanların huşu ile namaz kıldıklarını söylediler. Ve inanın ki alımıza koymadı.
Tabi bu da bir sizi se- sevindirdi.
Tabi, tabi sevindiri.
Evet.
Bizi zorunlu olarak davet ettiler. Mecbursunuz gelin görünüz, öğrencileriniz de görün diye. Biz de hakikaten kıramadık kendilerini. Gittik, gördük.
Gittiniz. Evet.
Çok hoşumuza geldi. O insanların haşir neşir olmak. O insanlar İmam Hatip Lisesi'nin idarecileri geldi, öğrencileri geldi dediğinde gözlerimiz içerisine baktığında gerçekten dünyamız bambaşka oldu.
Evet. Bunun dışında var mı çalışmanız hocam?
E, çalışmalarımız yine öğrencilerimiz her gün otuz camide mukabele sürüyorlar.
Kur'an-ı Kerim.
Tabi cüz sürüyorlar. otuz resmi ama bu il müftülüğüne istişaremiz sonucunda otuz tane cami bize bildirdiler. otuz tane camide öğrencilerimiz cüz sürüyorlar.
Mükemmel bir şey.
Tabii çok mükemmel bir olay. Daha güzel bir olay var ki Mehmet Paşa Camisi'nde üç öğrencimiz hatimle namaz kıldırıyorlar.
Mehmet Paşa Camii.
Mehmet Paşa Camisi'nde üç öğrencimiz, evet, o camide hatimle namaz kıldırıyorlar.
Sadece o camide değil mi?
Bu da başka güzellik.
Evet.
Bu da başka bir olay, çok güzel bir olay.
Evet hocam.
Kendi camimizde de Ömer Özmimar İmam Hatip Lisesi Camisi'nde bir ekibimiz var.
Hı hı.
Buranın yine imamı da bizde, ilahi grubu da bizde, müezzini de bizde.
Evet. Evet.
Bu çocuklar da bu okulu yaptıran muhterem zatın ikram hürmet olsun.
Hı hı. Evet.
Gör, yapmış olduğu eseri ve bu eserde çalışan insanı görsünler diye her gün, her gün o çocuklar orada mükemmel bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Ve bu zat muhterem insanlar çocukların başında olmakta onur duyuyor.
Hı hı. Hı
Arada sırada da bu gezici ekiple de geliyor. O heyecanı da tatmak istiyor.
Evet.
Hakikaten o yaşıyla mesela belli bir yaşa gelmiş bir insan bazı günler arkamız sıra çocuklarla geziyor çeşitli camilerde. Bunun yanında biz mi geziyoruz? Dernekçilerimiz de geziyor.
Evet.
Bizi boş bırakmıyorlar. Sürekli bir şekilde. Ve bu öğrencilere, tabii tabii bu öğrencilere husus araba tutmuşlar.
Yani hep berabersiniz. Hı hı.
Ve bu arabayı her gün çocuk alıyor götürüyor ve be- belli bir camide.
Sanırım gittiğiniz cami de dolup taşıyor değil mi?
Dolup taşıyor çünkü tabii.
Yani cemaatler o, o huşu içerisinde ilahileri duyunca ertesi gün camiyi tespit ediyorlar, o camiye doluyorlar.
Tabii tabii tabii. Cami tespit şey yapıyorlar. Evet, o camide oluyor ki geçenlerde sanırım sizler de geçerken arada görmüşsünüz.
Evet. Yani tespitini yaptık, <laughs> evet, evet.
Görmüşsünüz, öyle olmuş.
Hı hı.
Ee, şey yaptınız, sordunuz bize.
Ya oradan dikkatimizi çekti aslında vatandaşlar, yani cemaatten gelen böyle bir şey var, bunu niye dikkate almıyorsunuz diye tepki gelince bize, biz de tabii takip aldık basın olarak.
Allah razı olsun, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederiz gerçekten basın olarak.
Ee, başarınızın devamını diliyoruz. Son sözleriniz varsa alalım.
Çok sağ olun. Ben şunu söylemek istiyorum. Bu, bu sene bir de Kutlu Doğum Haftası nedeniyle yapılan e, Şahinbey ilçesi okullar arası, liseler arasında Kutlu Doğum Haftası yarışması oldu.
Evet. Hı hı.
Orada öğrencilerimiz, bizim öğrencilerimiz çeşitli liselere gerçekten elemiş duruma geldi ki bu da beni çok onur etti, mutlu oldum.
Hı hı. Yani birincilik mi?
Tabii birinci oldu öğrencilerimiz.
Evet.
Niye çok sevindim? Çünkü Peygamberimizi en güzel yaşayan İmam Hatiplerin olması gerekirdi. Ve bu birinci olması da bana bu nezaketi, bu tatlılığı, bu güzelliği tattırdı.
Hı hı.
Ben okulun bir yöneticisi olarak elbette, elbette bu birinciliğin başkasının almasını istemezdim.
Evet.
Ama çocuklar bana bu birinciliği ikram ettiler. Kendilerine Allah'tan razı olsun diyorum ve başarılar diliyorum. Bir önemli nokta daha var.
Evet.
Bu Kutlu Doğum Haftası nedeniyle mil-, e,
Evet.
Kutlu Doğum Haftası nedeniyle değil de Milli Eğitim Vakfı'nın
Hı.
kutlama yıl dönümü nedeniyle çok güzel bir piyes hazırlıyoruz. Bu piyesimizde çırpınış, gençliğin nereye gitti tabi, gençlik nereye gitti?
Adı Çırpınış. Evet.
Nereden esinlendik bunu? Necip Fazıl Kısakürek'in eserinden esinlendik ve orada kaynaklandık İnşallah.
Ne zaman efendim bu?
E, bu da e, üç perdelik olacak.
Bayramı geçer herhalde değil mi?
on altı Şubat'ta, on dokuz Şubat'ta olması gerekiyor. on dokuz Şubat'ta, ha, on dokuz Şubat'ta olacak inşallah.
Bayramdan hemen sonra.
Bunu da ilçe Milli Eğitim Salonu'nda sahneye koyacağız.
Evet, bu da Ömer Özmimar İmam Hatip Lisesi'nin çalışmalarından bir tanesi.
Özüm İmam Hatip Lisesi'nin çalışmaları da bir tanesi de.
Bakalım bu yıl sonuna kadar neler yapacak?
İnşallah. Zaten hafızlıkta da sözünü kesme.
Ben Evet.
Hafızlıkta da yine biz birinci olduk. Okulumuz birinci oldu ilçeler arasında. Tabi bunlar hafız öğrencim Cumali Deniz, İbrahim Kocaoğlan, Abdullah Dağ.
Hı hı.
Bunlar da bölge şampiyonasına gidecekler. İnşallah orada Ömer Özmimar İmam Hatip Lisesi'nin adını orada da duyururlar, yazdırırlar. İnşallah bunu bekliyoruz.
Biz de duacıyız.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Kursav.
Sağ olun efendim.
Ben hemen e, okulun bütün başarılarını dinleyen ve E, takipçisi olan, akşamları da camiye giden karşımızda şu anda Ömer Özmimar var. Evet Sayın Özmimar, bu okulu yaptırdınız. Nereden esinlendi yani? Nereden doğdu bu okulu yaptırmak? Ben bu bilgiyi almak istiyorum sizden.
Efendim ben ileriden belli, çok sene evvellerden belli ve hiç değilse
Evet.
uf, ufak tefek bir cami veyahut da bir okul yaptırmaya tasarlardım.
Evet.
Bir gün İbrahim isminde bir şeyimiz vardı, müftümüz.
Hı hı.
Ondan bu ilk yapılan İmam Hatip Lisesi Müdürü Mustafa Poşen bana ziyarete gelmişti.
Evet.
Poçan.
Sene kaç hatırlıyor musunuz?
E, sene seksen dörttü.
bin dokuz yüz seksen dört.
Evet, bin dokuz yüz seksen dört.
on üç yıl önce, evet.
Evet. E, ziyarete gelmişlerdi. Bu arada sohbet arasında e, İmam Hatip'te kız ve erkek beraber okuduğu için bazen kızların e, kadınlık halinde kalk Kur'an oku dediğimde kız kıpkırmızı geçiyor diye söyledi.
Hı hı.
Şey, Mustafa Bey, o müdür, o da oradaki müdür.
Hı. O zamanki müdür, evet. Hı hı.
Ben de o zaman o an için kalbime bir şey doğdu. Bir e, okul yaptırma niyetim vardı ya. Ben dedim öyleyse bir ben bir lise yaptırayım. Bu da erkek lisesi olsun. Kadınla kız ayrılsın, kızla erkek ayrılsın dedim. Biz öyleyse yer arayalım dediler. Aran dedim.
Yani o sene aklınıza düştü böyle.
O sene aklıma düştü. İşte
Evet. Burayı imar etmeye ne zaman başladınız Sayın Özmimar?
on bir ayda ben okulu bitirdim.
Evet. Hangi yılda efendim onu alalım?
E, dokuzan, dokuzan
Yani kaç sene geçti ondan sonra?
doksan doksan bir.
birde.
doksan doksan bir.
Dokuzan birde e, başladık.
Evet.
on bir ayda yirmi beş yirmi dört derslikti bu okul.
Hı hı.
Bitirdim, teslim ettim.
Hı hı.
Ee, o günde Allah razı olsun Abdülkadir Aksu diye bir valimiz vardı.
Evet. Şu anda da milletvekili zaten.
O, evet, o, o arsanın temininde çok gayret gösterdi.
Bakan olarak devam ediyor.
Allah razı olsun.
Hı hı.
E biz dedik ki eğer okulu yaptırdığımızda yanına bir de cami yaptırırız dedik.
Evet.
İmkanımız olursa dedik. Allah imkan verdi.
Şimdi böyle şeylere, böyle hayırlara başlayınca Allah imkan veriyor mu?
Zaten veriyor, veriyor.
Yardım ediyor mu?
Ben az da olsa bazı hizmetlerimde hazırlanarak hiçbir işe başlamadım. Sadece başladım, Allah yardım etti.
Evet.
Nasıl geldi?
Yani belki o kadar cebimde param da yoktu ama başladım arkası geldi diyorsunuz.
Yoktu, yoktu, yoktu. Öyle oldu. Ee, Bütün işlerimde hırsım yoktu. Kendi haline bırakmıştım.
Hı hı.
Bir baştan geldi, bir baştan gitti. Allah bana tekrar nasip etsin inşallah.
Evet. Peki ben bu ara şu anda devam eden, yapımı devam eden bir şey var mı?
Ee, sonradan ha var.
Nedir efendim o?
Ee, şimdi onu diyeceğim. Buraya iktifa etmemeye başladı bu yirmi dört derslik okul.
Hı hı.
Yanına tekrar on altı derslik tekrar ilave ettik.
Hı hı.
E, hamdolsun okulumuz tamamen dolu değil mi?
Doğru şu an.
Dolu yani belki de daha da genişlese daha da talebe çoğalır inşallah. Ama biz inşallah Allah'tan yeni isteyeyim. Yeni bir okul yine yaptırmayı düşüneyim. Düşüneyim Allah inşallah ölmeden o imkanı bana verir.
Nasip etsin diyorsunuz. Estağfurullah. Allah ömür vere. Allah ömür vere.
Onun için de hazırlığım da var.
Allah hayırlı kazan.
Yani buraları yaptırırken bir hazırlığım, maddi hazırlığım yoktu. Allah bir yerden verdi, bir yere verdi.
Yani siz şunu söylemek istiyor musunuz efendim? Yani Allah harcayana bir verene bin veriyor mu efendim?
Veriyor, veriyor. on bin veriyor.
Yani ben zekat verdiğim zaman malım eksilir korkusunda olanlara bir mesaj mı veriyorsunuz burada?
Yüz misli olur.
<laughs> Yüz misli olur diyorsunuz.
Beş yüz misli olur.
Şahidi sizsiniz.
Buna benim şahidi benim.
<laughs> Evet.
Şahidi benim. Onun için Allah'a çok şükür.
Ee, peki ben bir şey daha soracağım. Şu anda okulunuz, yaptırdığınız okulun içerisinde okuyan öğrencilerin bir takım başarıları var ve bu sene bu ziyadesiyle artmış.
Bu beni gururlandırıyor tabii.
Evet, neler hissediyorsunuz yani?
E onun için zaten bir tane daha yaptırmayı isteyeyim.
Evet, yani öğrenciler başarıya ulaştıkça bir tane daha yaptırayım diyorsunuz.
O, e, ha, e, tabii. Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ayrıca da bir işte yemekhane yaptıracaktık. Bazı bin kişilik bir yemekhaneydi.
E, kaç kişilik efendim o? Hı hı.
Bu yemekhanenin idamesi için ben, benim zamanımda, ben öldükten sonra
Hı, estağfurullah, estağfurullah. Allah az- uzun ömür versin.
e, onun idamesi için ben ayrıca da vakıf yaptım.
Öyle ikide bir ağzınıza almayın. Evet. Hı hı.
Vakıfa da akar temin ettim. Yani benden sonra o aşhananın her ihtiyacını görecek şekilde gayrimenkul yap, bırakmış vaziyetteyim.
Hı hı. Bir de vakfı var diyorsunuz. Bir de vakfı var diyorsunuz.
Vakfı var. Ömer Özmimar Vakfı olarak vakıf kurdum.
Hı hı. Evet.
Hamdolsun vakıf faaliyette şimdi.
Evet. Peki bir mesajınız var mı? Son olarak onu alalım. Vatandaşlarımızdan.
Allah bu gibi şeyleri her arzu edene nasip etsin. Başka bir diyorum.
Diyorsunuz.
Neticede bir memleket hizmetidir.
Evet.
Her arzu edene Allah kısmet etsin. Ben bu işin zevkini, tadını aldım.
Amin diyorum ben.
Başkası da alsın inşallah.
Amin diyorum. Allah duanızı kabul eylesin.
Teşekkür ederim.
Asıl çalışmaya.